Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Agar nokta io oynuyoruz. Neden mikrofonu konuşuyorum bu sefer onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Skin satın alacağız bu bölüm, yani o kadar pek fazla oynamayacağız. Experimental girelim. X X X çılgın çılgın X X X. Şuradan skin'e artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Yani level atlaya atlaya puan kasıyorsunuz. Yani bir şeye bağlayarak tabii ki. Acaba mu, bunu almayacağım. Bunu herkes almış. Mercury'yi alayım gibime geliyor. Ama yoksa muzu mu alayım? Bana muz hoşuma gitmedi. Açıkçası hiç söyleyeyim. Mercury'yi ee, şuradan bakalım böyle azıcık. Sonraki hedefimiz Nipton olsun, şu olsun. Ya da şu Jockey'i alacağım daha sonralarda. Mercury'yi alıyoruz arkadaşlar. Tıkring. Evet, satın aldım. Face'te herhangi bir yerde paylaşmayacağım. Başla. Evet arkadaşlar, skinimiz geldi. Çılgın reis yine akmaya gidiyordu. Dün gece de oynadım, bayağı level kastım o yüzden. Alasım geldi, ne bileyim skin'i ya. <laughs> Benim de canım çekiyordu. Benim de bir skinim olsa. Minecraft'ta da skinim yok zaten. Ya açıkçası arkadaşlar Minecraft'ta skin yapmayı tabii ki biliyorum ama ismimi değiştirmek istemiyorum arkadaşlar. Değiştirsem sevmiyorum abi. Ben kendi isim anlı şanlı ismim olacak. Zaten orada skin'i değiştiremiyorum. Şeyde. Hmm. Yani çakma hesapla girdim mi zaten değiştiremiyorum da. Hemen yapmayacağım abi. Premium'um da var. Premium'u Minecraft ikiden aldığım için pişman oldum. Skin yok. Ama arkadaşlar yani merak etmeyin, bir şekil çekeceğiz. Güzel bir oyun oldu yani. Bu da bir güzel bir bölüm oldu. Skin satın aldık arkadaşlar. Şu sövenler var acı. Kendini rezil ediyorlar lavuklar. Ee, sövenler var. Bana işte sövenler var Counter videolarında. Ee, Minecraft'ı bebeler yüzünden bıraktın, Counter'da bırak diyenler elbette olacaktır. Bırakmayacağım arkadaşlar. Counter velet oyunu değil ki bir kere. Minecraft'ta değildi eskiden. Ama bir süreye kadar.
Bir süreye kadar. Sonradan velet oyunu oldu gitti. O yüzden yani Minecraft'ta da tabi biraz küçük kardeşlerimiz oynuyor ama yani bir sınırı var. Küçükler oynuyor oynuyor ama yani o, o kadar oynayan yok ya. Ben gene veletlere rastlıyorum. Orası ayrı. Ulan sana o kadar şey verdik. Biraz bize yem ver be. Pezevenk lan. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.